Evet, Inari'deyiz. <clears throat> Burası tapınağın yanındaki sokak. Japon sokak lezzetlerini denemek isterseniz karşınıza çok çeşitli alternatifler çıkıyor. <clears throat> Bakın şimdi şurada size çok güzel bir şey göstereceğim. Biz az önce yedik. Evet, surimi. Efsane bir lezzet. Çok güzel. Burada taze taze yapıyor. Bakın yengeçler. Yengeçle balık karışımı bir şey bu. Bunları kızartıyorlar. Gayet güzel. Ne isterseniz veriyor. Ahtapot var, her şey var. Gayet güzel. Harika.